Herkesi heyecanlandıran bir proje bu. Az önce de saydığımız gibi bu kampanyaya katılacak olan derneklerden birisi de GYODER olacak. GYODER Başkan Yardımcısı Neşecan Çekici de konuğumuz olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi günler.
Çok teşekkürler. Biraz sizden dinleyebilir miyiz acaba? Bu yeni projeyi nasıl değerlendirmek lazım? Bu yeni kampanyayı daha doğrusu gayrimenkul sektörüne ne getirecek?
Bugün açıklanan ve milli bir mesele olan konut ihtiyacına dönük bu konut kampanyası için öncelikle derneğimiz adına hayırlı olmasını diliyorum. Bütün halkımıza, üreticilere, ev sahibi olacakların tümüne güzel bir yılbaşı hediyesi oldu. İnşallah güzel de sonuçlarını çok kısa vadede göreceğiz. Biz gayrimenkul sektörü bir süredir bu kredi kampanyasına da aslında kilitlenmiş durumdaydı. Alacak olan birçok ihtiyaç sahibi bu konuya endekslediği için durumu son aylarda düşük bir satış grafiği görüyorduk konutta. Kampanyanın açıklanmış olması da hem konut alıcısını hem geliştirici tarafını da aslında rahatlatacak önümüzdeki günlerde. Beklenti bitmiş oldu. Önümüz artık yapmaya ve uygulamaya dönük günler olarak gözüküyor. Öte yandan dünyada konut ihtiyacı da bizimle aynı durumda aslında. Gerek kıta Avrupa'sı, gerek İngiltere, gerek Amerika gibi değişik kıtalarda bile şu anda erişilebilir konut konusu konuşuluyor ve artık gayrimenkul segmentlerinin ilk beşinde yer alan bir sistem içerisinde görüyoruz erişilebilir konut konusunu. Bütün dünya bu durumdayken biz de tabii ki bu meseleye GYODER olarak da ele almış durumdaydık uzun zamandır. İş dünyası konuyu toplumsal ve sosyal açıdan erişimi sağlamak adına birçok çalışma yapmaktaydı. Bu özellikle üst gelir grubunun yatırım amaçlı lüks konut finanse etmesi de bu şekilde aslında önlenmiş olacak bu kampanyayla. Orta ve düşük gelir grubuyla aynı imkanlara sahip olmasını da biz bu dönemde tabii ki doğru bulmadık. Modeller geliştirmeye çalışıyoruz. Hükümetimiz de bu dengeyi oluşturan bir tarzda aslında bir önlem almış ve kilitler koymuş sisteme. Biz bu şekilde olumlu değerlendiriyoruz.
Bütün kriterleri ve faiz oranları kurgulanarak orta gelir seviyesindeki kişilerin de erişebileceği imkanlar sağlanmış oluyor. Bu kampanya ile aslında hem üretim desteklenecek hem sosyal adalet sağlanacak. İki taraftan da rahatlatıcı bir sistem aslında.
Siz GYODER olarak uzun süredir çalışıyordunuz aslında. Kaç konutla girecek GYODER? Kaç projeyle yer alacak bu kampanyanın içinde?
GYODER üyesi çok Türkiye'nin en saygın kurumları buna destek verecek ve biz de bu konuda eldeki stoğu yapılacak pipeline'daki projeler olarak masaya yatırıp en kısa zamanda sayıya ulaşırız. Ama büyük oranda bu sayıyı destekleyecek bir üye profilimiz var. Can yürekten de bekliyorlardı. Yıl sonu toplantılarımız, dün yaptığımız yine yönetim kurulu geniş katılımlı toplantımızla zaten buna hazırlanıyordu üyelik tabanımız. Dolayısıyla da bunu en kısa zamanda açıklarız. Kaç konutla biz de destek vereceğiz. Tabii ki buradaki sosyoekonomik faydayı da düşünüyoruz her zaman. Tek taraflı sektörel değil. Bir üretim artışı, 250 alt sektörün hareketlenmesi, canlanması, sektöre can suyu gibi konular olarak da bizi çok ilgilendiriyor. İstanbul'un ayrı bir kategoride ele alınması, çünkü İstanbul zor konut edinilen bir bölge, il ve özellikli bir şehir. Marka bir şehir. Hani buna dönük bir sistem ortaya konulması da bizi ayrıca memnun etti. Adil olduğunu düşündürüyor. Ayrıca birinci el piyasasını destekleyen bir kredi ile tekrar bankalarla yeni bir ısınma dönemi sağlayacağız. Ve bizim ayrıca bir de GYODER erişilebilir konut modelimiz var kiralamaya dönük. Bunun üstünde de çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bunun önümüzdeki dönemlerde bu çalışmaların da meyvelerini sağlayacağımız birçok görüşmemiz, çalışmamız alt başlıkta modelimiz de olacak. Burada da yine konuyu bu bazda da takip ediyor ve toplum ihtiyaçlarını karşılıyor olacağız. Biliyorsunuz GYODER olarak 4T'ye eğiliyoruz. Artık yeni yıl, yeni dönem mottomuz bu. Tasarım, tabiat, teknoloji ve toplum. Bu dördünü birleştirdiğimizde tabii ki ticari faydayı da sağlayan bir T daha çıkıyor ve Türkiye'mize de katkıda bulunmaya bir önemli bir konut sorununu çözmeye dönük çalışmalarımızı da sıcak temasta her kanatla sürdürüyoruz.
Peki Neşecan Hanım, şimdi bu süreçte özellikle devletin verdiği bir destek de olacak. KGF desteği de olacak. Bu nasıl etkileyecek acaba? İlginin nasıl olacağını düşünüyorsunuz?
Tabii ki buradaki daha önce çok başarılı değildi oradaki vergisel durum ve bir takım eksiklikleri vardı. Bu dönem ona da dönük çalışılmış. Bugün incelediğimiz kadarıyla oradan da ekonomik faydalar ve erişilebilirliği sağlayan sonuçlar çıkacak ve olumlu etkileyecek diye düşünüyorum. Bir kere kredilerin açılıyor olması ve tıkanıklığın giderilmesi her açıdan finans modellerini de etkileyecektir. Yani kişilerin bankaya başvurmasıyla tabii ki bunu daha net göreceğiz. Erişilebilir, kredi erişilebilirlik, buradaki reytingler, onları tabii ki yaşayarak göreceğiz. Bankaların yaklaşımları da son derece önemli. Bunları önümüzdeki günlerde uygulama safhalarında görüyor ve sizlerle mutlaka paylaşıyor, sonuçları değerlendiriyor oluruz.
Peki, tabii bu süreç aynı zamanda önümüzdeki dönemde yeni projelerin de hayata geçmesi anlamına gelecek. Çünkü ciddi bir aslında orta gelirlinin talebi vardı konuta ulaşım konusunda. Şimdi bu süreçte yeni projeler de olur mu dersiniz? Bu yıl içerisinde başlar mı yeni projeler? GYODER üyelerinden yeni projelerle ilgili haberler de geliyor mu?
Birçok üyemiz yeni projeleri zaten hazırlıyordu. Yani 2022 yılı bir hazırlık dönemi olarak yaşandı pandemi sonrasında bizim sektörde. Buna dönük çalışmalarda düşünülüyordu. Tabii burada tek taraflı değil, burada bir arsa maliyeti var. Arsa maliyetlerinde bir düşüş olmak zorunda. Çünkü inşaat maliyetleri, karlılık, bu üçü bir dengede buluşması gereken üç şey. Sektör karlılıktan fedakarlık etti son dönemde. İnşaat maliyetleri ele alınır boyutta değil, öngörülür boyutta değil. Bunları da bir kenara koyup fizibiliteler yapılıyor. Tabii burada en önemli girdi olan arsa maliyetlerinin, arsa kat karşılığı oranlarının, hasılat paylaşımı oranlarının da bu modele dönük çalışılması ve özel sektörün sahip olduğu ya da devletin sahip olduğu arsaların bu fizibilitede doğru yeri bulmasıyla bizim sektörümüz bu kampanyaya katkıda bulunabilir. Çünkü belli bir limit var çünkü burada alınacak konutlar orta düzeye konut sahibi yapma kampanyası sonuçta. Orta düzey içinde kat karşılığı oranlarının başta olmak üzere ele alınması lazım. Yerli girdilerin inşaat maliyetlerinde mutlaka öne çıkması lazım. Sosyal donatı alanlarının çok Optimal düzeyde olması lazım. Ama her şeyden önce çok sıhhi evler üretilecek, markalı, son derece çağdaş evler ve sistemler üretiliyor olacak. Burada sektörümüz yeni arzla, yani Türkiye yeni bir arzla ve güzel, düzgün üretimlerle karşılaşacak. Hele de depremin konuşulduğu, çok sık ele alındığı, hepimizin de buna çok ciddi fikir katkıları bulunduğu şu günlerde bu o taraftan da bakıldığında çok önemli bir arza sahne olacağız diye düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz bu kampanya. Kolaylıklar diliyoruz.
Biz de öyle, çok mersi. İyi yayınlar, hürmetler.
Çok teşekkürler. GYODER Başkan Yardımcısı Neşecan Çekici bizimleydi. Ve tabii 600 milyarlık bir etkiden söz ediyoruz.